Mesela çok kilo almış diyor.
Şimdi çok önemli bir sıcak gelişme oldu.
Öyle mi? Önce o zaman dansözleri bırakalım ve sıcak gelişim geldi mi?
Korktuğumuz başımıza geldi. Evet, Güllü'nün dosyasını cinayet.
Yeni mi ama bugün mü oluyor bu olay?
Şu anda. Şu anda oluyor değil mi Uğur bu olay?
Yani bugün oluyor.
Bugün oluyor. Şu anda teyit edebildik. Güllü'nün dosyasını cinayet büro devraldı.
Ama zaten bu kadar mahalle baskısına mecburen almak zorundalar bir de. Yani çünkü çok şeyler var, soru işaretleri.
Şimdi çok fazla tutarsızlık var.
Tabii.
Ses paylaşımındaki karışımlar var.
Evet.
Hatta ve hatta kızının ağlamasından bile bir şey çıkartıyorlar. Onları bugünkü yayın sonunda hepsini inceleriz. Mutlaka yarın ekrana getiririz. Ama cinayet büroya gitti bu dosya. Yani dün de çok fazla bununla ilgili dedikodu vardı.
Aynen öyle.
Fakat biz tam yerinden haber gelmeden asla söylemedik. Ne olur ne olmaz diye. Ama şu anda bu saatlerde cinayet büro dosyayı devraldı.
Bence çok daha sağlıklı oldu. Çünkü on binlerce kişi kendi kanısına göre cinayet olabilir, itilmiş olabilir, bilmem ne olabilir diye büyük bir baskı var. Bunun normal bir cinayet olarak soruşturulması zaten çok inandırıcı bulunmazdı. Bence emniyetimiz daha doğru bir şey yapmış bana göre. Cinayet büro amirliğine devre almış ve devredilmiş.
Roman havası oynamasının iddiasının fiziksel olarak imkansız bulunması.
Evet.
Bir tane nedenlerden bir tanesi bu. Ve günlerce demedik mi? Nasıl roman havası oynuyor?
Çıkışında.
Gitti de camın köşesine roman havası mı oynadı?
Evet.
Yani zaten bu kadının yürüyecek hali yokken orada tepine tepine roman havası mı oynadı? Roman havası oynadı, camın önünde mi oynadı? Gibi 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 bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü sebep vardı. Burada da çok fazla listelemişler zaten.
Ben hala tabii temkinli yaklaşıyorum. Şüpheli o ölüm, Güllü'nün kızının feryatları.
Evet, işbirliği içindeler.
Çünkü psikolojik sorunu hani daha önce ama tabii bunlar da tabii kavga.
Şimdi yine içine bir huzursuzluk girdi mi kalbine?
Yani benim zaten hiçbir zaman huzurlu değildim. Ben hiçbir zaman bu yapıldı veya yapılmadı demedim. Hep mesafeliyim. Çünkü çıkacak sonuçtan vebal olmamalı benim üstümde. Kusura bakma. Vebal olmamalı.
Her zaman zaten kuşkuyla yaklaştık. Her zaman konuştuk. Ama tarafları da dinledik, yakınlarını da dinlemeye çalıştık. Dolayısıyla ne olacak hep birlikte göreceğiz. Çünkü ben cinayet amiri de değilim, polis de değilim.
Zaten şimdi onlar da işbirliği yapıyorlarmış.
Bir yere kadar konuşabilirim.
Çünkü sosyal medyada son derece baskı var. Biliyorsun YouTube programlarında çok ciddi derecede baskı var.
Tabii söylüyorum ya sana.
Çok ciddi bir baskı var.
Bir şey söyleyeceğim. O YouTube programlarında, o programlarda yanlış olanların hepsi cezalandırılmalı.
Bence de.
Hepsini cezalandırılması gerekiyor. Bütün emniyete sesleniyorum. Bütünüyle cezalandırılması gerekiyor. Manipülasyon yapanlar, yanlış kayıtlar veren, deepfake'liği yönlendirme yapanlar hepsi.
Yönlendirme yapan
Hepsi. Arıyorsun da canlı yayındayım be kızım. Bu da bir haber verecek muhtemelen. Yani dolayısıyla çok dikkat etmemiz lazım.
bir bilgi daha şimdi, sıcak bir bilgi. Bazı aile bireylerinin başvurduğu ortaya çıkmış.
Oo!
Bazı aile bireyleri, ama onlar kim olabilir acaba?
Ama ne, amca mamca gibi mi yoksa?
Hani bir Güllü'nün kardeşi mi, işte yakını mı, teyzesi mi, yeğenleri mi, kim olabilir? Onların hepsi geldikçe sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Bu olay böyle kolay bitecek bir olay değil. Zaten hepimiz bunu biliyoruz. Hepimizin de çok fazla kafası karışık. Aile üyelerinin bazıları başvurmuş, büroda talebi kabul etmiş. Şu an durum, anlık durum bu.
Ama doğrusu oydu. Zaten ben aslında çoktan orada olduğunu düşünüyordum, biliyor musun?
Evet, çok iyi yaptınız.
Bu normal bir asayiş olarak değerlendirilecek bir şey değil ki. Zaten cinayet soruşturmasıyla netleştirilecek bir şey. Bu kadar büyük kamuoyunun baskısı her programda, magazinde, reality show'da, ana haberde, bilmem nerede bir türlü toplum bunu kabul etmiş ve sindirmiş değil.
Herkes. Sindiremiyoruz. Çünkü odanın görüntüsünü gördükten sonra camın kenarında, ya şimdi
Hayatım camın kenarına da gidemiyor. Aşağıda yerde sana geçen gün dedim ya Emrullah, tencere var.
tencere var.
Yanında komodin var. Ne ara oraya gidiyor da o arayı açıp orada niye o kadar dar bir yerde yapsın? Ama ben yine de diyorum ki olayın içinde bir yasaklı madde varsa, çocuklar yasaklı madde varsa bu yeni nesil pis şeyler, o pis ilaçlar ve pis şeyler sizin maalesef halüsinasyon görmenizi sağlayabilir.
Maalesef.
Sizin görmediğiniz o açık olan camın açık olmadığını kapalı zannedebilirsiniz. Orada bir kapı var zannedip oradan çıkıyor isteği olabilir.
Veya karşı taraftaki kişi almışsa ona şiddet meyilimi yapabilir ve kişiyi öldürmeye çalışabilirsiniz. Ya bunların hepsi elde olan şeyler. Dolayısıyla tabii ki bunun cinayet soruşturması ve cinayet büro amirliğine gitmesi gerekiyor.
Mutlaka, mutlaka.
Yani 5 gündür hepimiz niye çırpınıyoruz?
Bir kere hepimizin içi rahat olması gerekiyor. Yani ailesinin, yakınlarının, fanlarının içinin rahat olması gerekiyor. Herkesin çok sevdiği bir kadındı. Herkesin kafasının, bak şimdi mesela her saniye aklımız karışıyor. Her saniye yani. Mesela bugün yine sosyal medyada inanılmaz haberler çıkacak. Bu konu üzerine yine herkes konuşacak.
Tabii. Şimdi bu çıkan haberlerden herkes sorumlu. O dolayısıyla sorumlu kişiler kendileri birinci kaynağı söyleyecekler. Biz de ona göre rahat rahat o söyleyen kişilerden haberimizi yapalım.
Şimdi tabii kafamızı karıştır.
Rahatlıkla.
Mesela benim hep kafamı karıştıran olay şu. Orada iki tane kız var ve o kız acaba kadını çekiyor, oyna oyna diye ısrar ederken ayağa kayıyor, düşüyor mu?
İşte yani tabii işte bu işte zaten onun için çok dikkatli yorum yapmaya çalışıyoruz ya günlerdir.
Yani mesela benim kafamda hep bu var. İşte. Tabii düştü diyemem.
Çünkü bu evet düştü diyemezsin, bunu ittiler diyemezsin.
Çekti diyemem. Diyemem, orada değildim ki, nasıl diyeyim ben?
Nasıl bir vebal? Aynen öyle. Nasıl bir vebal alalım?
Ama kafamdakileri anlatsam inanamazsınız. Ama ben şimdi ekran önünde nasıl söyleyebilirim ki?
Ya ben kendi anneanneme bak. Böyle yaptım. Bir kalkıyorum ben. Suyu al. Su içiyor. Kadın da 70 yaşındaydı. İçiyor yalandan. Şöyle yap. Aha, yaptım.
Hii. Ah ah, ölür tabii, yapılır mı?
Ölüyordu. Bak ölüyordu. Ölüyordu. Ölüyordu kadın.
Ölür tabii hayatım.
Öksürmekten ve boğazına kaçan şeyden yaptığım o salak şaka,
Tabii. Ah.
bir daha asla öyle bir şaka yapmadım.
Tabii, Allah korusun.
Ama o şakanın sonucu da ölebilirdi orada.
Tabii ki.
Bak saatlerce <coughs> diye
Ay ay yazık.
ne çektiğimi, bir de en sevdiğim hep küstüğümde, çünkü gittiğim anneannem bir de benim yavrum.
Nasıl da üzüldün değil mi? Ya.
Hep ona giderim. Bak onun için orada bir tabii şaka da ya hani oynamıyor ya, hayır oynamıyor işte aynen işte.
İtiş kakışma bir kalk kalk ısrar edersin ya. Heh. İşte kalk ne olur oyna, ne olur oyna diye bir ısrar edersin ya.
Yani aynen.
Kadını böyle çekerken belki ayağa kaydı ve düştü. Ama bunlar hep belki.
İşte belki dolayısıyla ortada dengede olmak istiyoruz. Diyemeyiz ki sen öldürdün, sen öldürdün, sen öldürdün. Nasıl diyelim ya? Ya biraz insanın Allah korkusu varsa zaten böyle bir şey diyemezsin ya. Diyemezsin, bunlar çok büyük veballer. Sadece olabilir, araştırılırsa iyi olur gibi sözler, illaki bu kadar yumuşaklıkta söylemene gerek yok. Ama mutlaka arkasından böyle söylemen lazım. Söylememiz lazım. Yayıncı olarak da söylememiz lazım. Çünkü buradan çıkacak kişi Ya da hiç kimse çıkmazsa, bir kaza çıkarsa ne yapacağız?
Şimdi bu işi çok doğru söylüyorsun, vebal almamak.
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Bu işi tüm kolluk kuvvetleri, tüm güvenlik güçlerimiz hepsi bir oldular, araştırıyorlar. Doğru sonucu bize vermek için.
O bir yayın yapan kadın diyor ki işte bina, yani o kırmızılı kadının bulunması, yani o gizli tanık bu kadını mı aradı? YouTube'da program yapan birisi. Bütün bilgi kirliliği her yerden geliyor ya. Hani bir odanın içinde oturuyor, devamlı bir şey anlatıyor.
O YouTube'da program yapan kadın Güllü'nün zannedersem ilkokul arkadaşı. O Pınar'dan mı bahsediyorsun, Amerika'da yaşayan?
Bilmiyorum, bir haberci gibi ama anlatan.
İşte tamam, Pınar Hanım'dan bahsediyorsun. Ben de hiç tanımıyorum. Narin olayında da çok ciddi açıklamalar yapmış. Güllü'nün de ilkokul arkadaşı ve Güllü'yü çok severmiş.
Hayır, o mu o değil mi bilmiyorum. Şimdi ismi bilmediğim için.
O bence dediğimiz o kadın bence.
Ama herkes öyle zaten haber veriyor ya internette.
Ya diğerlerini bilmiyorum internette haber yapan ama bir tek o kadını biliyorum.
Tamam. Gizli tanık. Madem o zaman Pınar diyelim. Madem öyle, o da öyle bir haber vermiş.
Hı hı.
Pınar Hanım'ı aramış mı gizli tanık? O mu söylemiş? Yoksa polis onu arayıp da bak böyle böyle mi var demiş.
Hı, işte o kafa karıştıran en büyük soru bu zaten.
Ha? Ha? E işte.
Yani.
E hani bunlar 2 gün önceden beri, 5 gündür neydi kadının kızın adı? Şehrazat diyeceğim geliyor. O hani 5 gündür, hayır ya.
Almila. Kim?
Hapiste duruyormuş ya nezarette.
Ha, Sultan.
5 gündür, 4 gündür.
Kızının arkadaşı.
Ha, kızının arkadaşı Sultan.
Evde olan kız.
5 gündür ona bakarsan karakolda değil mi?
Ama o kız belki gerçekten korkudan gelememiş olabilir cenazeye.
Hayır, başka bir şey diyorum ya. Karakoldaymış ya.
Evet, öyle söyleniyor.
Aa.
Mesela bu sefer de onu aramaya başladık Sultan'ı. Sultan nerede diye. Keşke o da bir açıklama yapsa.
Ya yani bak çocuklar, gerçekten benim bir suçum yoksa ve burada adım geçiyorsa ben var ya derhal, hem derhal açıklamalarımı yaparım.
Keşke o da bir açıklama yapsa. Koşa koşa gidersin.
Derhal polise kendim giderim, ifade veririm. O sonuçta bir dosya var. O dosyaya mutlaka kendim giderim. Birinin çağırmasını da beklemem ve mutlaka da açıklamamı yaparım.
Evet. Evet.
Basına veya telefonla veya neyse ne. Bu çığın altında kalınıyor yoksa.
Çok kötü hem de.
Ben bunu hep arkadaşlarıma da, ünlü arkadaşlarıma da söylerim. Sakın bir iş büyüyorsa derhal açıklamayı yapın.
Sen sıcağı sıcağına açıklama yapın diyorsun her şeyde.
Tabii derhal, derhal, derhal.
Doğru şekilde kendini ifade et. Doğru şekilde bir açıklama yap. Bu kadar milleti bilgi kirliliğine itme.
Yazıyorsunuz hala, sizce kim? Sizce kim suçlu var mı? Yoksa cidden Güllü gerçekten bir şekilde bir şey almıştı, alkollüydü ya da neyse ne. Onun için acaba ayağı sendeledi çünkü fizikman iyi olmadığını artık hepimiz biliyoruz. Ayağında platin olduğunu, belinin iyi olmadığını. Yani belki de bu çağrılırken de düşmüş olabilir. Çünkü kızının isyanı kulağımda. O son görüntüler de kulağımda. O
Çığlıklar, feryatlar hepsi kulağımızda, hiç gitmiyor vallahi.
yani çocuklar, yani bu feryat.
Güllü'nün şarkıları uyurken kulağımızda, uyanıyoruz kulağımızda. Sadece gündüz beynimiz oyalanıyor ama gündüzden sonra gece olduğu zaman direkt başlıyor. Şimdi zaten bir prosedür var. Artu Asayiş Büro'nun aldığı dosyayı sonra cinayet büro incelemek zorundaymış.
Evet. Ha.
Yani onlar şu anda güç birliği yapıyorlar.
Zaten tamam.
Orada bir şu an yapılan olay olması gereken olay.
Rutin midir? Rutin. Ha tamam.
Anlatabildim mi?
Ha işte böyle verelim ki böyle verirsek doğrusu olur.
İşleyiş sırası bu. Heh. Doğru sonuca gidelim.
Öbür türlü o zaman cinayet işlendi. Evet, cinayet işlendi oluyor.
Şu anki prosedürde anormal hiçbir durum yok aslında.
Peki kardeşim, bu herkes yapıyor ya yayın. Herkes programlarında diyor ya işte şu anda Sultan işte 5 gündür orada <laughs> YouTube'dan yapıyorlar. Şu anda karakolda olan, adliyede olan, nezarette olan bu palavraları geçelim. Var mı yok mu? O demişti de bu böyle diyor da yok bir mi kırmızı da yok beyaz da.
Bravo. Evet, bunu ne olur tekrar sor.
Kardeşim söyleyin. Bu buradan bu bilgiyle burada olduğunu net olarak biliyorum. Burada ihbar ediyorum o hanımefendiyi de. Madem öyle ihbar ediyoruz. Madem kırmızı şortlu, siyah saçlı görmüş, karşıdan görmüş. Net.
Hemen bir reklam, reklam sonrası dönüyoruz.
Net.
Bunun normal bir işleyiş olduğunu tekrar ve tekrar seyircilerimize söyleyelim.
Yani bu prosedür böyle işliyor.
Evet, böyle işliyor.
Önce asayişe gidiyor. Daha sonra dosya tamamlansın diye cinayete gidiyor.
Cinayeti. Evet.
Böyle birlikte bir ekip çalışması yapılıyorlar ki hiçbir soru işareti kalmasın diye.
Bunun bir işleyiş tarzı var. Bizi çok aşan bir işleyiş tarzı. Biz sadece tam son gün net her şey çıktığında bu masada her şeyi konuşuyor olabileceğiz.
Evet, aynen öyle. Yani muhtemelen de yani sonuç çıkacak bir şekilde bugün ya da yarın. Dolayısıyla da ben bunun bir hafta içinde en geç çözüleceğine inanıyorum.
Çıkacağını düşünüyorsun.
Buradaki en büyük problem ne biliyor musun? Bana göre sesli düşünüyorum. Aman hemen üstüme atlamayın. Çözülememesinin en büyük nedeni ne biliyor musun? Gerçekten de kaza olmuş olması olabilir.
Gerçekten de ayağının kayıp düşmesi diyorsun.
Ya da yani ne şekilde kendi kullandığı belki bir ilaç vardır dengesini bozan, ki dengesi normal değil, görüntülerini vermiştik.
Her neyse.
Belki de bunun içinde çözülemiyor ve çok kaotik bir durum olabilir. Hani o da olabilir.
Olabilir. Ya bence içeriden gelen bu sesler maalesef bizim kafamızı hep karıştırıyor.
Yani opsiyon. Tabii ki, tabii.
O içeriden gelen şu sesler tam bir temizlense, tam bir temizlense bir bilirkişi tarafından biz çok rahatlayacağız.
Bence bilirkişi tarafından temizlendi. Adli makam vermediği için başkalarının yaptığı yayınlardan dolayı zaten bu kaos.
E işte. Ve bu olay bu kadar büyüyor. Olay bu kadar saçma sapan büyüyor. Her şeyi bir tık sabırla beklesek aslında tam elimize tüm raporlar gerekli yerlerden gelse ve biz onu açıklasak zaten bulmacanın bütün parçaları çözülmüş olacak. İnşallah en kısa zamanda da gelsin.
İnşallah öyle olur. Yani bilemiyorum. Dediğim gibi neyse ne ama neyse gerçekler o çıkmalı. Onun için biz taraf değiliz. Biz kendi etiğimize bakarak bizim kurumumuzun bize müsaade ettiği kadar etik olarak yaparak ve onun müsaade ettiği, müdürlerimizin, yapımcımızın, patronumuzun müsaade ettiği kadar etik olarak kimsenin hakkına girerek bir program yapamayız.
Asla asla.
Yapabildiğimiz kadarıyla. Yapabildiğimiz kadarıyla eleştirilerimizi yaparız. Çünkü yarın bunun vebali büyük. Büyük.
Çok doğru söyledin gerçekten.
Yani çünkü bana ne, ben cinayet sorgu amiri değilim ki. Ben kriminalci değilim ki.
Tabii ki, tabii ki bizim ağzımızdan çıkan sözler çok önemli.
Ya kriminalci çağırdık, en ünlü gazeteciyi çağırdık, ne yaptı?
İnsanları niye galyana getirelim sürekli?
Konuşurken imtina ederek konuştular.
Onlar bile, onlar bile doğru söylüyorsun.
İmtina. Yani bugün de bitti, yarın cuma, yarın
Bugün de bitti. Gelişmeler olursa bu konuyla ilgili.
kesinlikle vereceğiz. Ama EBO'nun yarışması neler oluyor?
Ya
Bir dolandırıcılık mı var ortada? Lütfen yazın bize. Yarışmaya gidenler, gitmeyenler yazsın.
hoşça kalın.